Güzeller güzeli gelinim Ezgi, sevgili eşi Taylan'la nasıl tanışmış? Anlat bize.
Ezgi Hanım şöyle, ben Karaman'da bir mağazada çalışıyordum. Arkadaşım vesilesiyle tanıştık denilebilir aslında. Biz beraber fotoğraf atarken eşim beni görüyor. Birkaç defa bana haber göndermişti. Ben ciddiye almadım. İzmir'de oturuyordu eşim o zaman. Benimle tanışmak için İzmir'den çıkıp geldi ki gelmeden önce ben ona ancak on dakika görüşebileceğimizi söyledim. Belki ya da hiç diye. Ona rağmen sekiz on saatlik yol, yol geldi benim beni görmek için. O şekilde tanıştık.
on dakika mı kaldın?
Arkadaşımız vesile oldu. Yok Ezgi Hanım, çok talihsiz bir olay yaşadım.
Görüşemedin mi?
Görüştüm. İş çıkışı tam yanına giderken karşıdan karşıya araba çarptı bana.
Aa.
Aa.
Evet.
Büyük bir şey mi? Allah korusun.
Yok, büyük bir şey değil.
Dokundu, dokundu mu, çarptı mı?
Düştüm, yere düştüm.
Ay Allah korusun.
Yani çok ağır bir şey olmadı ama öyle bir anımız var yani.
Sonra kalktın ve Taylan'ın yanına doğru yürümeye devam mı ettin?
Biraz kendime gelmeye çalıştım Ezgi Hanım. Sonra gittim.
Gittin. Ne kadar kaldınız baş başa?
Bir on beş yirmi dakika.
Ha, o kadar kalabildin. E görünce ne düşündün? Ay iyi ki gelmiş, o kadar yolu kat etmiş dedin mi?
Gerçekten gelene kadar yani niye geliyor ki modundaydım. Gelince iyi ki de gelmiş dedim.
Ve orada başladı.
Aynen öyle.
Sonra görüşmeye başladınız. Karaman'dan İzmir'e bir aşk hikayesi doğdu.
Evet.
Ne kadar süre görüştünüz evlilik teklifine kadar?
Evet Ezgi Hanım. Ezgi Hanım biz tanıştık. Bir yıl sonra, tam bir yıl sonra evliydik.
Evliydiniz.
Evet.
Evlilik teklifi nasıl oldu? Hemen.
Evlilik teklifim şöyle oldu. Ee, aileler tanışmaya başlamıştı Ezgi Hanım. Onun ailesi bize geldi. Daha sonra biz ailemizle onlara gittik. O şekilde arkadaşının bir yoga merkezi vardı. Bana orada bir sürpriz yaptı. Anne, ablam da vardı yanımda, beraber organize etmiş.
Önce aileler tanıştı, sonra evlilik teklifi oldu. Ne kadar mantıklı ve güzel olmuş.
Evet, şöyle düşünmüş eşim, bize geldiklerinde yapmak istemiş ama belki ailesi huzursuz olur falan diye biz oraya gittiğimizde yaptı.
İstemeye ne zaman geldiler?
İstemeye altı Kasım'da geldiler.
Hı hı.
Ailesiyle beraber geldiler. Sadece kendi ailesi, uzak yol olduğu için, bir de pandemi dönemi falan olduğu için.
Hı hı.
altı Kasım'da istemem oldu. yedi Kasım'da alışverişimiz oldu. sekiz Kasım'da da nişanımız oldu. Biz evde kendi aramızda bir nişan yaptık.
Güzel.
Peki nişanda giydiğin kıyafetin fiyatı nedir?
iki bin beş yüz lira.
Organizasyon tutmuş muydu?
Organizasyon tuttu.
Ne kadar tutmuştun?
iki yüz elli olması gerekiyor.
Bayağı uygunmuş.
Bayağı uygun, evet.
Nişanda takı takıldı mı?
Nişanda takı takıldı. Ee, kayınvalidem aldığı bileziği, kü-, kolyeyi, küpeyi bunları taktı.
Ve nikah. Kaç gelinlik giydin?
Ezgi Hanım, ben tek gelinlik giydim. Bu nikah elbisem.
Nikah düğün günü olmadı.
Ezgi Hanım, benim bütün e, hayatım badirelerle geçiyor diyebiliriz. Benim düğünüm olacağı cumartesi günü iki gün önceden hafta sonları kapatıldı.
Pandemi dönemine denk geldi senin düğünün değil mi hayatım?
Aynen öyle.
Onun için düğün yapamadın.
Bildiğiniz üzere evet Ezgi Hanım.
Sadece nikah yapabildin.
Evet.
Her şeyi iptal etmek durumunda kaldın.
Evet.
Geriye sadece evden çıkışın ama bunda da davul zurna yok, kalabalık yok.
Aynen Ezgi Hanım. Kalabalık hiç değildi ve e, yani ben çok istiyordum böyle konvoyla falan kalabalık bir çıkışım olsun. Bugün yaşattınız bana, teşekkür ederim.
Canımsın ya. Ay. İçinde ukde kalacağına. Çok da güzel oldu, çok da iyi oldu. İyi ki böyle bir şey yaptık.
Komik oldu.
Fotoğraf çekimleri de çok güzel.
Evet.
Ne kadar fotoğraf çekimi?
Bu fotoğraf çekimimiz İstanbul'da bir fotoğrafçıyla anlaşmıştık. iki bin beş yüz liraydı.
Düğün klibi var mıydı içinde peki ya da albüm hani yaptırmış mıydınız düğün albümü?
Ee, düğün klibi için Karaman'daki fotoğrafçımızla anlaşmıştık.
Normal.
Gelin çıkmam vesaire o yapmıştı. Akabinde de düğün klibi çekmişti. Şu an fiyatını hatırlamıyorum. Ee, biraz önceki gördüğünüz fotoğraflarda şu anki gördüğünüz fotoğraflar İstanbul fotoğrafları. İki ayrı fotoğrafçıyla çalıştık yani.
Anladım.
Ay harika.
Burada hamileyim, evet Ezgi Hanım.
Hamilelikte. Ay çok güzelsin. Ay kıyafetlerin o bembeyaz bu lilalar.
Evet, çok güzel.
Hilal bak senin rengin.
Evet, benim rengim Ezgi Hanım. Çok severim.
İkizlere hamilesin. Ay ikizlerini almışsın.
Ezgi Hanım, bu da kızlarımı yoğun bakımdan getirip ilk fotoğrafımız ailecek.
Güzel kızlarım benim.
O yüzden benim için çok büyük bir anlam ifade ediyor bu fotoğraf.
Ay güzel kızlarım benim. Şansları bahtları çok güzel olsun yavrularım. Bu kutlama neyin? Sarılıyorsunuz eşinle birbirine.
Orada hamile olduğumun müjdesini veriyordum eşime.
Hey. İkiz olduğunu söylediğinde, cinsiyetlerini söylediğinde eşin heyecanlandı mı? Ne yaptı? Benimkisi havalara uçtu iki erkek deyince.
İkiz ol bayağı bir kendine gelemedi. Aslında ikiz olduğu önce bana sürpriz oldu. Daha sonra eşime, ben ayrı öğrendim eşimden. Karaman'daydım. Annemle gittiğimizde öğrenmiştik. Yani neden bensiz gidip öğrendin diye bana bayağı bir trip atmıştı ama öyle.
Canım benim. Evet, günün başında konuşmuştuk. İkizleri var. Ee, kızlarımdan hangisinde bir e, hastalık var? İsmi neydi?
Simay, serebral palsi.
Simay. Fizik tedavi alıyor.
Aynen alıyoruz.
Haftada kaç gün gidiyor?
Haftada üç gün devam ediyoruz.
Sen götürüyorsun.
Evimize geliyor fizyoterapistimiz.
Ha güzel.
Yani ben ikisiyle çıkışım zor olacağı için emeklerimin karşılığını alacağımı düşünüyorum ben.
Çok zor. İnşallah ilerleme var mı? Ne kadar oldu başlayalı tedaviye?
Ben e, bir şeylerin ters gittiğini fark ettiğimde üç aylıklardı.
üç aylıkkenden beri tedavi görüyoruz yani.
Nasıl fark ettin? Üç aylık çok küçüklermiş.
Ezgi Hanım, yani yedi tane yeğenim var benim.
Hı, çocuklar.
Yani elimde büyüdüler. Yani bebek gelişimini az çok anlayabiliyorum. O şekilde fark etmiştim.
Neydi mesela? Hani derler ya kafasını tutamamaya dikkat edin.
Aynen.
Öyle bir şey mi? Hı.
Ya da göz teması falan.
Aynen ben oradan fark ettim. Aynen o da olabilir de ben kafasını tutamadığından fark ettim. Yani ortalama bir iki aylık çocuk kafasını çok rahat bir şekilde tutması gerekir. Ama benim bebeğim üç aylık oldu, hala kafasını tutamıyordu. Bununla fark ettim. Evet.
Sonra M R falan çekiyorlar ve teşhis konuyor değil mi?
Evet, evet.
İlerleme var.
Tabii ki.
Ne kadar daha devam edecek?
Ya bunun kesin bir süresi yok yani.
Her çocuğun cevap verme süresi farklı olduğu için değil mi?
Evet, aynen öyle. İkisi de haftada üç gün tedavi alıyor. Biri çok önde ona göre, biri daha geride mesela.
İnşallah iyi olsunlar da.
Olacaklar.
Olacak.
Onlar analarının kızları. Güçlü
İnşallah.
İnşallah.
olacaklar.
İnşallah.
Canımsın benim sen.
Güçlü doğdular, güçlü olacaklar.
İnşallah. Allah'ım kimse evlatlarıyla sınamasın.